Tamam Esra, çocuklar niye bekliyor? Niye yatsın uyusunlar, yarın okul var. E tamam, sen babanız iyiymiş, konuştum ben de. Ha. Tamam peki, onlara da gün doğdu ha uyumamak için. Tamam kapat hadi. Tamam gelirken ararım, öptüm. Kapat, öptüm.
Yusuf.
Buyur abi.
Hadi sen eve git. Ben hallederim burayı. Burada senlik bir iş yok. Hadi.
Korkut Ali gelsin de bir.
Yok yok sen git. Sen...
Evet, bana gerçekten kafayı takmış bir komiser var artık. Bu doğru ama çok önemli bilgilere ulaştım. Lütfen çalış. Tak şunu hadi.
Alma demiştim sana.
İşte almasaydım bunları göremezdik. Koy.
Ne bu?
Bu bana kafayı takan komiserin odasındaki tahtada yazan bilgiler.
Bu komiser kız bu bilgilere nasıl ulaşmış? Tamam bu terörle mücadele komiseri ama...
Şimdi bence Habtor'u bizim bildiğimiz tarafıyla bilmiyor. Ama notların arasında çok enteresan bir bilgi var. Kızın bir muhbiri var ve hasta bir kızdan bahsediyor. Ama bu hasta kızın Hasan Kalbi ve Habtor'la bağlantısı ne onu bilmiyorum.
Habtor'un bir kızı mı var acaba? Onunla ilgisi olmasın? Bunca zahmeti boşuna çekmemiştir bu. Neyse. Sen bana şu komiser kızı bir anlat bakalım. Siz birbirinizi biliyorsunuz, karşılaştınız değil mi?
Cem biliyor, bu Avusturya'da telefonu kopyalayacağım adam vardı ya, kafası patlayan.
E tamam, o bildiğimiz bir şey.
Biliyorum. İşte ben restoranda onlara yakın bir masaya yerleşecektim. Sonra da bir masa seçtim. Bu masada da komiser vardı. Yani tamamen şans.
Şans.
Değil mi? Kader mi yoksa?
Şans, kader. Vallahi bravo. İstesek olmayacak şeyleri oldurabilmek, yapabilmek büyük başarı. Nasıl oluyor bu?
Yaratılışım böyledir belki.
Yaratılış.
Yalnız komiserin fotoğraflar çok detaylı. Yani resmi olarak bir şey istememize gerek kalmamış. Her şeyi almışsın.
Selam. Cem, şuna bir bakar mısın?
Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Belli belli. Kriptocuları paketlemişler.
Şimdi o kriptocular büyük ihtimalle Karadeniz'in derin sularında. Şöyle ki soğuk cüzdanı, flash diski falan verdiler. Sonra da kafalarına birer mermi yediler abi.
Neyse ki Ezgi adam ölmeden önce adamın bilgisayarına yazılım yükledi. Biz de ondan sonra oradan uzadık abi.
Da Cem, senin verdiğin flash disklerden yükledim, olmuş mu?
İyi, aferin.
Bakıyorum.
Yüklenmiş. Ezgi süpersin.
Hah.
Bilgisayar şu anda kapalı. Ee, en son Şile'de gözüküyor.
Ha işte orası.
Hah.
Şimdi bu bilgisayar açıldığında yeşil olacak, online olacak. Biz de nerede olduğunu tespit edeceğiz.
O zaman dijital para onlarda.
Şimdilik.
Muhtemelen bilgisayar ve diskler yarın sabah doğuda bir yerlerde Habtor'un önünde olacak. Ve bu şerefsiz silah almak için birilerini bulmaya çalışacak. O video kaydını boşuna koymadı bu.
Ne videosu?
Cem sana anlatır. Şimdi hepiniz eve gidiyorsunuz. Hazırlanıyorsunuz. Yarın yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Kolay gelsin. İyi geceler.
Gel gel.
Kolay gelsin.
Hadi abi.
Çay içen var mı?
Türkoğlu. Şans, kader falan bir şeyler dedik de. Çaba olmadan ne şans olur ne kader. Ayrıca şunu bil. Şansın adımları kaderin sesidir.
Bu patlama ne kadar ciddi olduğumuzu göstermek için.
Kaç kişi hayatını kaybetmiş?
kırk bir sivil, iki çocuk ve on bir polis kardeşimiz şehit oldu. Ali iyi misin?
İyiyim.
Gel. Sınırı genişletelim. Gençler var etrafta.
Hemen komiserim. Hadi açın burayı. Hadi hadi açın açın.
Gel Ömer gel.
Aç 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 aç.
Ne yaptınız, ne buldunuz?
Komiserim araç tam bir hafta önce Gaziantep'ten kiralanmış.
Kiralayan? Sahte kimlik tabii.
Aynen öyle. Kimlik sahte. Ben Gaziantep Emniyet'le hemen iletişime geçtim. Aracı incelettim. Bir kez hatalı parktan ceza yemiş bu araç. Bir de kırmızı ışıkta geçerken E D S'ye yakalanmış. Ayrıyeten bilmeniz gereken bir şey daha var. Fotoğrafta gördüğünüz şahıs. Ölü ele geçirdiğimiz iki militan vardı ya. Onlara uymuyor.
Yani başka biri daha var. Yüz tanımaya yolladınız mı?
Hemen yolluyorum şimdi.
Takip ettiğim peki. Nasıl enseledi seni?
Vallahi orasını ben de anlamadım komiserim. Sizinle telefonda konuşuyordum. Bir sokağa girdi bu. Ondan sonra pat kapı açıldı. Yanımda oturuyor.
Ömer araştırmaya devam edin. Kimmiş neymiş öğrenin.
Merak etmeyin, öğreneceğim.